Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada pizza yapıyoruz. Üstelik çok az malzemeli. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle bir kaba yarım su bardağı yoğurt alıyoruz ve bir yumurta kırıyoruz içine. Bir çay kaşığı şeker ve bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da yağ ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz bunu. Daha sonra bir su bardağı un ekliyoruz. Ve güzelce hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yarım paket kabartma tozu ekliyoruz. Ve bir su bardağı un daha ekliyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu iyice toparlıyoruz. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Toparladıktan sonra yağlayıp birazcık ve kenara alıyoruz. Daha sonra sosunu yapalım. Sosu için bir yemek kaşığı salçanın içine yarım su bardağı su koyup güzelce çırpıyoruz. Kıvamı şöyle olacak arkadaşlar. Daha sonra dilediğimiz malzemeleri doğrayarak pizzamızı hazırlayalım. Ben domates ve biber kullanacağım. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Sucuk da kullanıyorum ben. Çok yakışıyor gerçekten. Sosis de olabilir. Sosis de kullanabilirsiniz. Daha sonra uygun bir tavayı yağlayıp hamurumuzu, yoğurduğumuz hamuru yayıyoruz içine güzelce. Ve çatalla delikler açıyoruz. Bu hava almasını ve güzel pişmesini sağlayacak. Sosumuzu da yayıyoruz üstüne. Ve malzemeleri sırasıyla diziyoruz arkadaşlar. Ben öncelikle domatesi, biberi diziyorum. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bu tarifi sahurda yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok pratik oluyor. Çok güzel bir tarif gerçekten. En son üzerine kaşar da gezdirdikten sonra kısık ateşte bir yarım saat kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Üstü kapalı olacak şekilde. Yarım saatin sonunda kabardığını göreceksiniz arkadaşlar. Ee, kontrollü bir şekilde pişirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor ve gerçekten tadı da çok güzel. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.